Bismillahirrahmanirrahim. Ee, başka bir soruyla karşı karşıyayız kıymetli izleyenler. Abdestli olup olmadığımı e, bazen unutuyorum. Böyle bu durumda acaba hocam nasıl hareket etmem gerekir diye kardeşlerimiz sormuşlar. Bir kimse abdest aldığından emin ancak abdesti bozup bozmadığından şüpheye düşerse o kimse abdestli sayılır. Tekrar abdest almasına gerek yoktur. Bir kimse abdestini bozduğunu bildiği halde daha sonradan abdest alıp almadığından şüphe ederse veya unutursa bu kimse yeniden abdest alması gerekiyor. Çünkü el yakinu la yezilu bişşekki, çünkü kesin olarak bilinen bir şey şüpheyle ortadan kalkmaz. Dolayısıyla abdestli oldu, abdest aldığını hatırlayıp daha sonradan bozup bozmadığını hatırlamayan bir kimsenin tekrar daha sonradan abdest almasına gerek yoktur. El yakinu la yezilu bişşek kaidesince, çünkü kesin olarak bilinen bir şey şüpheyle ortadan kalkmadığı için kardeşimizin abdesti yerindedir. O abdestle namaz kılabilir diyoruz.